Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem henüz peygamberliği vahiy edilmeden önce de yaşadığı toplum içinde el-emin yani güvenilir diye ünlenmiştir. Dürüstlüğü ve güvenilirliği hakkında herkes ittifak etmiştir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü her görenin dürüstlüğüne kesin kanaat getireceği gibi nurlu ve asildi. Vicdanının sesini dinleyerek onunla konuşan, onun sohbetine katılan kim olursa olsun ondaki olağanüstülüğü anlamış, onun peygamberliğine dair pek çok açık delil görmüştür. Allah'ın birer lütfu olan aklı ve feraseti, sahip olduğu yüksek karakteri, kavmindeki müşriklerin bile aralarındaki anlaşmazlıklarını çözmeleri için kendisine başvurmalarına sebep olmuştur. Hacerül Esved taşının yerleştirilmesi esnasında yaşanan bir olayda da bunun güzel bir örneği olmuştur.
Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail tarafından yapılmış olan Kabe, geçen uzun asırlar içinde yağmur ve sel sularıyla harap olmuş, tamir edilmesi gerekmişti. Kureyşliler, Kabe binasını yıkarak yeniden yapmaya karar verdiler. Yardımlar toplandı, gerekli malzeme temin edildi. Hazreti İbrahim'in yaptığı temele kadar yıkarak duvarları yeniden örmeye başladılar. Ancak Hacerül Esved'i yerine koyma sırası gelince anlaşamadılar. Kureyş'in bütün kolları bu şerefin kendilerine ait olmasını istiyordu. Bu durumda harem kapısından ilk girecek zatın hakem yapılarak onun vereceği karara uyulmasına karar verdiler. Rivayetlere göre kapıdan ilk giren o zaman henüz otuzlu yaşlarda olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oldu. Onu hakem yaptılar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine Hacerül Esved'i koyduğu örtünün uçlarını her kabilenin büyüklerine tutturdu, hep beraber koyulacağı yere kadar taşıdılar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de taşı alıp yerine yerleştirdi. Anlaşmazlığın bu şekilde çözümlenmesi herkesi memnun etti. Bu olay, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aklı ve feraseti yanında onun Mekkeliler nezdindeki itibar ve güvenini de göstermektedir. Sahabelerin hayatları boyunca şahit oldukları, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üstün ahlakını ve meziyetlerini İslam alimleri şu şekilde nakletmiştir.
Allah Resulü, halkı arasında dürüstlük bakımından en üstünü, ahlak yönünden en güzeli, sosyallik yönünden en mükemmeli, komşuluk bakımından en cömerti, yumuşaklık ve emanet bakımından en ilerisi, sözce en doğrusu, hayaya ve terbiyeye en çok önem veren olarak büyümüştür. Herkesle gayet iyi geçinmiştir. Bu sebeple ona el emin, yani son derece doğru ve güvenilir demişlerdir.